Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinizin merak ettiği üzere penisbüyütücüilaç var mı sorusu zaman zaman e, hatırımıza geliyor. Gerçekten penisbüyütücüilaç var mıdır? Öncelikle e, bu soruya cevap vermeden önce penisi büyütmeye gerek var mı sorusu karşımıza çıkıyor. İdeal penis büyüklüğü ne olmalı şeklinde e, bir soruyu cevaplayalım o zaman. Cinsel faaliyeti yeterli derecede ve yeterli sürede sürdürebilmek için ideal penis büyüklüğü en az on ila on dört santim arasında olmalı. Bu bahsettiğimiz boyut penisin sertleşmiş halde ve en uzun boyutuna ulaştığı durumda e, söz konusu. Eğer kişinin penisi en az on ila on dört santim arasında sertleşmiş boya ulaşıyorsa o zaman herhangi bir penisbüyütme ameliyatına gerek yok demektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.